Her gök gürültüsü sesiyle birlikte adam kanalizasyon borusuna vurur. Ancak bu şekilde çıkardığı yüksek sesi örtbas edebilir ve yukarıdaki gardiyanların duymasını engelleyebilir. Birkaç denemeden sonra nihayet boruyu kırmayı başarır ve büyük miktarda kanalizasyon suyu dışarı fışkırır. İçeriye kötü bir koku yayılır. Adam, dar ve pis borunun içinde sürünerek zorlukla ilerler. Neredeyse 20 yıldır bu hapishaneden kaçmaya çalışmaktadır. Kanalizasyondan çıktıktan sonra hızla ormana doğru koşar. Ertesi sabah gardiyanlar yoklama yaptığında 245 numaralı hücredeki mahkumun dışarı çıkmadığını fark ederler. "Beni aşağıya getirtme, kafanı parçalarım" diye bağırırlar. Ancak hücrede hala hiçbir hareket olmaz. Tam bu sırada ayakkabılarını değiştiren hapishane müdürü alarm sesini duyar. Hızla hücreye gider ve öfkeyle adamlarına bağırır. Sinirle bir taş alır ve duvardaki postere fırlatır. Ancak beklenmedik bir şey olur. Taşın çarptığı yerden yankı gelir. Taş aslında posteri delmiştir. Müdür eliyle posteri yırtarak açar ve arkasında doğrudan hapishanenin dışına açılan bir delik olduğunu görür.